Aa, Zeynep. Hoş geldin yavrum. Canım benim. Ben de temizlik yapıyordum. Kuzey mi söyledi sana burada olduğumu? Canım benim ya. Ay çiçek de getirmiş. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gir gir yavrum gir, kusura bakma çamaşır suyu kokuyorum. O musibeti kovmuş Kuzey. Her yeri şartlıyorum. Başka türlü yapamam yavrum. Onun pisliğinin içinde. Geç otur geç geç. Kuzey de gelir şimdi neredeyse.
Yok yok, ben gideyim, daha sonra tekrar uğrarım.
Aa, vallahi bırakmam ne olursun bak lütfen. Allah aşkına gel gel. Ay çok özlemişim. Ay ne iyi ettin de geldin canım benim. Otur otur. Otur. <laughs> Ben de işte birkaç günlüğüne geldim. Köşkte çok sıkıldım. Ha bir değişiklik olsun dedim. Ben şunları vazoya koyayım. Bir de kahve yapayım, karşılıklı oturup içelim kızım.
Yok yok, zahmet olmasın. Ben şimdi kalkıyorum zaten.
Allah aşkına otur, vallahi bırakmam. Hem ben de dinlenmiş olurum. Bir kahve yapıp geliyorum ben. Ah, Kuzey geldi. Vallahi her kapı çaldığında o musibet geldi diye ödüm kopuyor.
Açmayın.
Kuzey kızım. Hoş geldin oğlum. Kim geldi? Zeynep. Bak bana da çiçek getirmiş. İyi ki söylemişsin Zeynep'e burada olduğumu. Gel gel. Gel. Alayım onları.
Zeynep'e ben söylemedim. Simay'ı görmeye gelmiştir. Elindeki çiçeği de Simay'dan özür dilemek için getirmiştir. Öyle değil mi Zeynep?
Ne oldu anlamadım ben.
Bu kadar mı nefret ediyorsun benden?
Evet.
Zeynep.
Bütün dergilerde sizin balonun resimleri.
Magazinler de çok gösterdi.
<laughs> Göstermezler mi anacığım? Bütün sosyete oraya aktı. Cemre, SNC midir nedir onun sahibi olan herif şu kel mi? Keltoş meltoş ama karizmatik adammış ama ha.
Hepsi aynı işte anne.
Ay Ebru Hanım çok şık, çok güzel olmuş ama.
Ay ama çok özendiler bu geceye biliyorsun.
Bana bak, senin Edi'yle Bücü'nün hiç resmi yok burada, neden?
Onlar yurt dışındalardı.
Ha. Peki sen o bebek olayından sonra Banu'yu ilk defa bugün göreceğim. Daha önce hiç karşılaşmadınız mı? Cemre, bak sana sataşırsa bir laf etmeye kalkarsa ne olursun uyuma sen, tamam mı? Delinin teki biliyorsun yani. Ne olursun bak böyle bir şey yapmaya çalışır. Sen hiç karışma, hiç ağzını açma, olur mu?
Ay anne tamam.
Tamam kızım, merak ediyorum işte, sen bana söz ver.
Anne tamam diyorum. Aa.
Ay bu seneyi de kazasız belasız bitiririz inşallah. İnşallah. Ay ayaları mayaları da atlattık ya hayırlısıyla. Ay neydi kız öyle kırdılar öyle?
Bu sene bana hiç yaramadı vallahi. İnşallah 2013 hepimize hayırlı uğurlu gelir.
Ay Allah'ım inşallah bütün kötülükler, kavgalar, savaşlar hepsi 2012'de kalır ya Rabbim. 2013 yılı kurban olduğum Allah'ım barış yılı olur, şans yılı olur inşallah ya Rabbim.
İnşallah. İnşallah. Amin.
Anacığım nerede kaldın ya? Hadi çabuk ol da gitti çayı koy.
Dur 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 bir dakika, ben bir lokma alacağım, içim kıyıldı.
Ama yavrucuğum bir tabak alsaydın, dökeceksin şimdi yerlere onu.
Dikkat et, çok sıcak.
Bir şey olmaz. Dükkan kalabalık mıydı?
Evet ya, millet fırına hindileri börekleri getirmiş.
<laughs> Sami delisi kovalamıyor mu gidin evinizde pişirin diye?
Yok vallahi, keyfi çok yerinde. Kuzey bugün boşanıyormuş.
Bir dakika, duruşma bugün müymüş?
Evet, Sami amca eğer bugün boşanırsa bütün mahalleye simit kurabiye dağıtacağım dedi.
Hadi inşallah boşanır da kurtulur çocuk.
İnşallah.
Hadi kızım, herkesin boğazında kalacak, kuru kuru yenmez. Git bir çay koy.
Anne yavaş ya.
Davalı vekilini dinledik. Siz ne söyleyeceksiniz?
Müvekkilim Simay Tekinoğlu hiçbir şart öne sürmeden, nafaka ve tazminat talebinde bulunmadan eşinin boşanma talebini kabul ediyor efendim.
Gereği düşünüldü.
Kuzey Tekinoğlu, eşi Simay Tekinoğlu ile şiddetli geçimsizlikten ötürü açmış olduğu dava görüşüldü. Her iki tarafın isteği ve onayıyla vekilleri aracılığıyla yapılan başvurudan ötürü aile birliğinin feshine karar verildi. Karar, boşanma ilamının taraflarca teslim alınmasından geçerli olmak üzere duruşma sona ermiştir. Hayırlı olsun.
Yani bitti mi şimdi?
Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun, hayırlı günler.
Artık özgürsün. Hayırlı olsun.
Arife Baydoklu, Mesut Baydoklu.
Evet. Ahmet Bey. Ben aslında size de gerçekten teşekkür etmek istiyorum.
Görevimi yaptım.
Yalnız benim Simay'la görüşmem lazım. Ona ulaşamıyorum.
Simay Hanım sizinle görüşmek istemiyor.
Anladım ama yani onunla konuşmam gereken şeyler var. Gerçekten benim için önemli. Yani bana adresi veya cep telefonu gerekiyor.
Üzgünüm, size bu konuda yardımcı olamam. Simay Hanım sizden bir şey talep etmedi. Tek isteği bir daha yoluna çıkmamanız. Aynen kendi ifadeleriyle söylüyorum bunları.
Tamam ben <laughs> sizi ben anladım ama gerçekten yani ona kötü bir niyetim yok. Amacım ona zarar vermek değil tabii ki. Ben sadece onunla konuşmak istiyorum. Ona bir özür borcum var. Yani onun ben bir konuda günahını aldım. O da benim omuzumda yük olarak kalsın istemiyorum. Yani sizden ricam eğer bizi 5 dakika kendisiyle karşı karşıya getirirseniz.
Mümkün değil.
Anladım.
İyi günler.
Peki ben kendisinden bir aydır haber alamıyorum. Yani sağlığı, saati nasıl, iyi mi, işi gücü var mı, çalışıyor mu, nedir?
Özür dilerim. Simay Hanım'la ilgili bilgi de veremem size. Hayırlı olsun tekrar. İyi günler.
Eyvallah.
Pişmanım deme sakın.
Kim ben mi?
Ee?
<laughs> Yani var ya şimdi birazdan kanatlanıp uçacağım. O kadar keyifliyim yani. Ama neyse be abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.